Sultanım, Signora Gabriele geldiler. Huzura kabul edilmek isterler.
Al içeri. Signora.
Sultanım.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim sultanım.
Buyurun.
Size ve Şehzade Mustafa Hazretlerine şükranlarımı sunmak istedim. Şehzademizin adaletine bir kez daha hayran kaldım. Ve elbette sizin. Açıkçası meselenin bu kadar kısa zamanda çözüldüğüne hala inanamıyorum. Beni kabul ettiniz, yardımcı oldunuz. Tanrı sizi ve şehzademizi korusun.
Amin. Söylemiştim size. Aslanımın haksızlığa tahammülü yoktur. Hadisenin çözülmesi beni de memnun etti.
Sayenizde sultanım. Eğer münasip görürseniz şehzademizi de ziyaret etmek isterim.
Şehzadem,
Validem.
Signora Gabriela yardımlarından dolayı müteşekkir sana.
Signora.
Şehzade Hazretleri, sayenizde büyük bir zarardan kurtuldum. Yaptıklarınız benim için çok kıymetli.
Sizin namınıza sevindim.
Bu iyiliğinizi unutmayacağım şehzadem. Şahsıma gösterdiğiniz alaka takdire şayan. Size ne kadar teşekkür etsem azdır.
Teşekküre lüzum yok Signora. Bir hata yapılmış. Bahsettiğiniz evrak bulundu. Haklı olduğunuzu anlayınca derhal icap edenin yapılmasını buyurdum. Kadı Efendi de davanızı yeniden görüp hükmünü verdi. Elbette böyle bir hata hoş görülmez. Birçok kişi azledildi.
Siz olmasaydınız bu hata ortaya çıkmazdı şehzadem. Bu yüzden size minnettarım. Sultanım, bir akşam sizi ve şehzademizi kendi konağımda ağırlamaktan şeref duyarım.
Olur tabii. Geliriz değil mi şehzadem?
Elbette. Gel.
Şehzadem, Ayşe Hatun ve Nergis Şah Sultan geldiler. Arzu ederseniz daha...
Alın içeri.
Şehzadem, müsaadenizle ben artık gideyim. Sultanım, şehzadem.
Konağı pek beğendim. Oldukça zevkli döşenmiş.
Teşekkür ederim sultanım. Sarayınızın güzelliği yanında sönük kalır.
Çoğunlukla burada mı kalıyorsunuz?
Hayır şehzadem, Sakız Adası'nda kalıyorum.
Oğlunuz orada mı?
Evet sultanım. Çok özledim onu. Bana pek düşkündür. Bu konak belki bilirsiniz, Manisa eşrafından Tüccar Umur Bey'e ait.
Umur Bey'i tanırım. Saygıdeğer bir tüccardır kendisi.
Burayı ondan kiraladım. Kendisiyle aynı zamanda çeşitli malların müşterek ticaretini yapıyoruz. Sakızlı papaz yanisi mutlaka tatmalısınız sultanım.
Açın kapıyı.
Gel. Validem, hoş geldiniz. Ben de divana gitmek üzereydim. Acil değilse daha sonra konuşalım.
Şehzademle beni yalnız bırakın.
Kötü bir havadis mi var?
Signora Gabriela ile. Aranızda ne var?
Ne demek bu şimdi? Geldi mi yoksa?
Hayır gelmedi. Vaka sen yeterince gidiyormuşsun yanına.
Size izahat verecek değilim.
Mustafa, Helena yüzünden başına gelenleri unuttun mu? Aynı şeyleri bir kez daha mı yaşamak istiyorsun?
Validem.
Ne yapıyorsun sen burada hatun?
Sultanım, bağışlayın beni, sizi fark etmedim. Ben sultanımıza bakıyordum.
Ayşe Hatun nerede?
Hamama gittiler Fidan Hatun.
Nergis Şah seni pek seviyor anlaşılan. Adın neydi senin?
Rümeysa Sultanım.
Rümeysa. Kim verdi sana bu adı?
Ben verdim sultanım. Esas adı bir tuhaf da bir türlü söyleyemedim. Neydi?
Lucretia.
Gel.
Şehzade Hazretleri, asker yola çıkmak için hazır. Sizi bekliyoruz.
Gidelim Taşlıcalı.
Mustafa,
Yola revan olma vakti geldi validem.
aslanım. Dualarım seninle oğlum. Allah yolunu açık etsin.
Amin.
Rümeysa, bu gömleği yanında götür. Tılsımlı gömlektir. Seni her türlü beladan şerden koruyacaktır.
Allah'ın izniyle tez vakitte dönerim.
İnşallah.
Yolunuz açık olsun şehzadem.
Ey oğul! Ben ki sultanlar sultanı, hakanlar hakanı, hükümdarlara taç veren, Allah'ın yeryüzündeki gölgesi, yedi iklimin padişahı Sultan Süleyman Hanım. Sen ki benim aslanım, Anadolu'yu teslim ettiğim sancak beyim, iki cihanda umudum, oğlum, şehzademsin. İşittim ki atanı beni saymamış, emirlerime itaat etmemiş, benim hükmüm ve iradem altında bana karşı durmuşsun. Derhal buraya, alemin merkezi olan dergahıma gelip karşıma geçesin. Geçesin ki af dilemeye yüzün olsun.
Neler söylüyorsun sen Fidan? Emin misin? Benim şehzadem böyle bir şey yapmaz.
Ben de inanamadım sultanım. Lakin şehzademizin lalasına gelmiş haber.
Mustafa'm ne yapıyorsun sen? Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Sultanım. Sultanım iyi misiniz?
Derhal bir ulak çıkarın. Neler olduğunu öğrenmek istiyorum.
Emredersiniz.
Gel.
Derhal izahat ver Lala. Şehzadem nerede? Nasıl, afiyette mi?
Hünkârımız kendilerini payitahta çağırmışlar sultanım.
Nedir bu işin aslı Lala? Şehzademin bir kabahati var mı?
Tam bir malumatım yok sultanım. Hadisenin iç yüzü meçhul. Ancak hünkârımızın emrine itaatsizlikten itham edildikleri kat'i.
Hepiniz dışarı çıkın. Hemen! Ya Rabbi! Sen oğlumun canını bana bağışla. Oğluma yardım et.
Merak etmeyin sultanım. Her şey yoluna girecek. Şehzademiz geri dönecek.
Mustafa. Aslanım. Benim canımın parçası şehzadem. Sen yokken öldüm öldüm dirildim. Ne lüzum vardı Mustafa? Nasıl kendini böyle bir tehlikeye atarsın? Hiç mi beni düşünmedin?
Artık buradayım. Merak etmeyin.
Neler oldu anlat. Merak içindeyim.
Hünkârımız, hünkârımız bana adaletli olmayı öğretti validem. Lakin ben onun gibi olmaya çalıştıkça o beni cezalandırmayı tercih ediyor. İstanbul'dayken sefere katılmayacağımı bildirdiler.
Şehzadem.
Lucrezia.
Signora. Sizin ne işiniz var burada?
Sizi bekliyordum sultan.
Fidan'a söyle şehzadem gelir gelmez haber versin.
Emredersiniz.
Rümeysa. Neyin var senin? Aklın başka yerlerde.
Sultanım bağışlayın. Biraz yorgun düştüm o yüzden.
Şehzadem.
Validem.
Nihayet geldin. Rümeysa, sen çekilebilirsin.
Hatun. Esas adın nedir senin?
Lucrezia.
Lucrezia. Dove sei nata? Dov'è la tua famiglia?
Non lo so, mio principe. Da quando mi ricordo io sono sempre vissuta su queste terre.
Çekilebilirsin.
Ne oluyor Mustafa?
Mühim bir şey değil. Validem, Signora Gabriela bir daha saraya gelmeyecek. Eğer teşebbüs ederse zinhar hareme alınmasın.
Ne oldu ki birden?
Daha sonra anlatırım. Hayırlı geceler. Bıraktım validem. İsterse azat edeceğim ve onunla gidecek.
Ne lüzum var buna Mustafa? Bir cariyeye böyle bir hakkı nasıl verirsin? Diğer cariyelerinin kulağına giderse nizamı nasıl sağlarız?
Ben böyle uygun gördüm validem.
Şehzadem, sultanım.
Rümeysa Hatun. Anlaşılan veda etmeye geldin.
Size minnettarım şehzadem. Yüce gönlünüzle lütfettiniz.
Yolun açık olsun hatun.
Şehzadem, eğer müsaadeniz olursa ben burada sizinle kalmak isterim.
Ne demek şimdi bu? Gitmek istemiyor musun?
Signora kararı sana bıraktığımı söylemedim mi yoksa?
Söylediler şehzadem ama...
Aması ne hatun? Hür olacaksın. Bir evin, bir ailen olacak. Üstelik zengin ve asil bir aile.
Benim evim burası şehzadem. Ailem de sizsiniz. Benim hiçbir şikayetim yok. Ben sizin yanınızda olmaktan mesudum. Ne olur beni göndermeyin. Göndermeyin beni ne olur.
Nergis Şah nasıl? İhmal etmiyorsun inşallah.
İhmal eder miyim hiç sultanım? Şükürler olsun sıhhati yerinde.
Âlâ. Ayşe, neden yüzün gülmüyor? Bir sıkıntın mı var?
Haşa sultanım, ne sıkıntım olur benim. Müsaadenizle ben odama gideyim. Nergis Şah'ın yemek vakti geldi.
Fidan, nedir bunun bu hali böyle?
Şehzademiz hiç çağırmıyorlar. Perşembe geceleri bile yanlarına gidemiyor artık.
Nedir sebebi? Bilmediğimiz bir vaziyet mi var?
İçiniz rahat olsun sultanım. Emriniz üzere takip ediyorum. Her seferinde başka bir cariye seçip yolluyorum.
Öyle de aslanıma şehzade doğuracak bir hatun bulamadın hala.
Şehzadem, sultanım.
Taşlıcalı hazırlıklar ne vaziyette?
Emriniz üzere Alanya Tersanesi'nin ihyası için lazım gelen ihtiyaçların hepsi tek tek tespit edildi şehzadem.
Ne tersanesi bu?
Alanya'da ihmal edilmiş bir tersane var validem. Oranın ihya edilmesini buyurdum.
Nereden icap etti şimdi? Hünkârımızın haberi var mı?
Bir mektupla vaziyeti izah ettim. Taşlıcalı, bu malzemeler derhal temin edilsin ve Alanya'ya gönderilsin.
Hünkârımız ne dediler peki? Cevap vermiştir herhalde, öyle değil mi?
Henüz değil validem.
Bu mühim bir karar Mustafa. Unutma ki bir şehzadenin donanma kurması ve kullanması katiyen yasak.
Ben buradayım validem, hiçbir yere gitmiyorum. Bu donanma bölgenin istikrarı için bir tedbir sadece. En yakın Sancak Bey'in emrine verilecek.
Şehzadem, müsaadenizle.
Sen git, ben de hemen geliyorum.
Mustafa, ne olursa olsun hünkârımızın emrini bekle. Hürrem ve ona hizmet eden paşaların sana nasıl tuzak kurduklarını unutma.
Validem, onlardan korkarak mı yaşayacağım ben? Hı? Attığım her adımda onlar ne der ne yapar diye mi düşüneceğim? Bunu mu istiyorsunuz evladınızdan? Bunu mu yakıştırıyorsunuz bana?
Mustafa.
Unutmayın ki ben İstanbul Fatihi, cennet mekan Sultan Mehmet'in kanından geliyorum. Hiç kimsenin önünde, hele ki birkaç zavallının karşısında diz çökecek, boyun eğecek değilim. Hayırlı günler.
Mustafa. Aslanım bana kızıyorsun fakat ben sadece tedbirli olmanı istiyorum. Hanedanın tek umudu sensin.
Merak etmeyin. Ben sağ olduğum müddetçe Hürrem Sultan'a huzur yok.
Vahim olan da bu ya zaten. Hürrem yaşamanı istemiyor. Aldığın her nefesi kendi evlatları için tehdit olarak görüyor. Bu yüzden her fırsat bulduğunda saldıracaktır sana. Bütün gücüyle.
İçiniz rahat olsun diye söylüyorum validem. Eğer bana saldırırsa buna sessiz kalmam. Cevabını misliyle alır. Hem de kendi anladığı lisanda.
Hayır. Sen fırsat verme o yılana kafi. Gerisini ben hallederim.
Ne demek bu? Ne yapacaksınız?
Bir şehzade annesi ne yaparsa onu. Evladımı koruyacağım. Mustafa'm, senin emniyette olman için cehennem ateşinde yanmaya razıyım.
Yeni gelen cariyeler nasıl? Alakadar oluyorsun değil mi?
Gözüm üzerlerinde sultanım. İcap eden şekilde yetişiyorlar.
Şehzademe eğlence tertip et Fidan. Nicedir keyfi yok.
Emredersiniz sultanım.
Yalnız en güzellerini, en kabiliyetlilerini seç. Şehzademin karşısına çıkarmadan evvel ben de görmek isterim.
Nasıl arzu ederseniz.
Uykun mu geldi senin? Al uyut. Ayşe, sen de sultanımızla birlikte git. Ayşe Hatun,
Buyurun sultanım.
aklın nerede senin? Seninle konuşuyorum, duymuyor musun?
Bağışlayın sultanım. Dalmışım.
Fidan,
Sultanım.
eğlence nasıl? Şehzademin keyfi yerindedir inşallah.
Merak buyurmayın sultanım. Cariyeler öyle raks ediyorlar ki şehzademiz halinden memnun.
Güzel. Rümeysa nerede? Ortalıktan kayboldu.
Şehzademizin dairesindeler. Diğer cariyelerle birlikte raks ediyor.
Sen mi yolladın?
Hayır sultanım. Kendi geldi. Bana sizin yolladığınızı söyledi.
Bak sen şuna. Nasıl da oyun etmiş.
Ben derhal icabına bakarım sultanım. Kulağından tuttuğum gibi.
Lüzum yok. Madem heves etmiş kalsın. Nihayetinde o da diğer cariyeler gibi şehzademi memnun etmek için burada.